Evet arkadaşlar, kuzu göbeği hasadımız başlamıştır. Şuradan başlayalım. 1. Bismillah. Şurada var. 2. Gel bakalım aslan. 2. Arkadaş yanaşamıyoruz ki. 3. Bakın şu kırılmış, bunu mecbur alacağız. 4. Kırılmış derken muhtemelen biz kırmış olabiliriz. 4. Şu yamulmuş zaten, gitmiş. Bunu da alalım. 5. Şu alınacak seviyede. 6. Şu alınır. 7. Şu üçlüden ikisi alınır.